Hep birlikte kocaman bir yılı daha geride bıraktık. Ortak yaşam alanlarımızı birlikte daha yaşanır kılmak için çıktığımız bu yolda Boğaziçi yönetim olarak İstanbullulara hizmet etmeye aralıksız devam ettik. Hadi gelin hep birlikte 2021 yılında neler yaşamışız bir bakalım. Bu yıl bizim için olduğundan çok daha hızlı başladı. Hızımızı alamadık, şirket sermayemizi artırarak faaliyet alanlarımızı genişlettik ve kendimizi yepyeni bir unvanla taçlandırdık. Yönetimimizdeki ikinci yılını kutladığımız Büyük İstanbul Otogarı'nda İstanbul'u sadece Türkiye ile bağlamakla kalmadık. Otogarı kentin en nitelikli, en canlı sosyal yaşam alanı haline getirdik. Hayata geçirdiğimiz Otogar Taksi projesiyle İstanbul'a örnek olacak bir taksi durağı projesine imza attık. 7'den 70'e herkese hitap eden Kemerburgaz Kent Ormanı İstanbul'un yeni buluşma noktası haline geldi. 16 milyon İstanbullunun 365 gün aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirebileceği Kemerburgaz Kent Ormanı 2021 yılı boyunca da konserden festivale, tiyatrodan spor organizasyonlarına kadar birçok etkinliğe ev sahipliği yaptı. Bu yıl bir ilki daha gerçekleştirdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde açılan yeni öğrenci yurtlarının işletilmesine destek vererek bu çok değerli projede paydaş olmanın mutluluğunu yaşadık. Toplam 73 sitede 46 bini aşkın bağımsız bölümde site yönetim ve işletme danışmanlığı hizmeti verdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı tüm müdürlükler, ek hizmet binaları ve iştirak şirketlerinde 1623 lokasyonda 5800 personelle temizlik hizmeti verdik. 243 personelle cami, tarihi ve kültürel yapıların, anıtların ve heykellerin genel temizliğini, bakım ve onarımlarını yaptık. İstanbul'un en önemli kültür ve sanat etkinliklerine ev sahipliği yapan Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda 113 etkinliğin öncesi ve sonrası alanın genel temizliğini yaparak İstanbullulara hijyenik ortamda kültürel aktivite imkanı sunduk. Bu yıl işletme alanında birçok hizmeti kendi bünyemize dahil ederek yepyeni bir adım attık. Şehrin çeşitli noktalarında bulunan 175 adet gazete büfesinin işletmesini devralarak vatandaşlarımıza hizmet verdik. İstanbul'daki şehir tuvaleti lokasyon sayısını 353'e çıkardık. 77 noktada 10 mobil ekip aracımızda 161.119 araç dezenfeksiyonu ve 8,5 milyona yakın maske satışıyla pandemide hijyen sağladık.
Ayrıca şehir tuvaletleri ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştirak şirketleri dahil toplam 8560 noktada 733.383 metrekare alanında dezenfeksiyonunu gerçekleştirdik. Bakım, onarım, altyapı ve trafik hizmetlerimizi 396 personelle sürdürdük. Boğaziçi Yönetim AŞ olarak kalitenin yansıması ve kurumsal güvenin kaynağı olan standartlar konusuna da büyük özen göstermeye devam ettik. Tesis yönetiminde mükemmelliğin temel kavramlarını benimseyerek Kalder tarafından yürütülen Ulusal Kalite Hareketi'ne katıldık ve bu vizyonumuzu taçlandırdık. Bununla birlikte birçok farklı alanda gösterdiğimiz hizmetlerimizin bir nişanesi olarak 3 farklı sertifikayı almaya hak kazandık. Çevre odaklı projelerimiz doğrultusunda sıfır atık belgesine de başvuru yaptık ve bu kapsamda çalışma arkadaşlarımıza 3500 saat eğitim verdik. 2022'de de aynı heyecanla çalışmaya devam ediyoruz.